Elimden korkuyorum sensizlikten.
Her şey çocukluğumuza kaldı. Karlar gibi temizdik, bembeyazdık. Yenildik alçak zamana. Kaybettik masum olan ne varsa. Bizi biz yapan her şeyden koptuk. Siyah beyaz karelerde kaybolduk. Ne yaptılar bize anlamadım. Sanki mahvolduk. Sevgiyi söküp attılar içimizden. Nefreti dost bildi şimdiki düzen. Kardeşler kalleş oldu aynı yolda yürürken. Bize ne oldu bilen var mı? Bizi bizden hangi alçak çaldı? Söyleyin. Söyleyin zalim yıllar. İçimizden bir parça kopmuş gibi. Koptuk birbirimizden. Kim mutlu kim memnun gören var mı? Mazide kaldı onca yıllık, koskoca asırlık ecdadı düzen. Söyleyin bizi Türk yapan, Müslüman yapan, bizi bir yapan. Nerede kaldı örf adet bunca yıllık ecdadı ahlaklı düzen? Söyleyin zalim yıllar. Kardeşler kalleş oldu aynı yolda yürürken. Bize ne oldu bilen var mı? Bizi bizden hangi alçak çaldı? Söyleyin zalim yıllar.
Bir aradayken ayrıyız. Her şeye rağmen dayanmalıyız. Kayıp bizler elimden korkuyorum sensizlikten.